Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Allahu Teala Celle Celaluhu gökleri ve yeri yarattıktan sonra suru yarattı. Onu İsrafil aleyhisselama verdi. O da suru ağzına dayamış, gözlerini arşa dikmiş, ne zaman üfleme emri verilecek diye bekliyor. Ben sordum, ey Allah'ın Resulü, sur nedir? Buyurdular ki, nurdan bir boynuzdur. Ben tekrar sordum, ey Allah'ın Resulü, bu nasıldır? Yine buyurdular ki, çok büyük bir daire. Beni hak peygamber olarak gönderenin adına yemin ederim ki, onun çapının büyüklüğü gökleri ve yeri alacak kadardır. Ona üç defa üfürülecektir. Birincisi korkutmak, ikincisi bütün canlıları öldürmek ve üçüncüsü de yeniden dirilmek içindir. Üçüncü üfleme ile ruhlar çıkar, yer ile gök arasına arılar gibi doldurur. Sonra genizlerden cesetlere girer. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, toprak yarılarak yerden ilk olarak çıkacak olan benim. Diğer bir hadisi şerifte şöyle buyurulur. Allahu Teala Celle Celaluhu Cibril, Mikail ve İsrafil aleyhisselamı diriltince bunlar yanlarında Burak ve cennet hülleri ile beraber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabri başına gelirler. Yer yarılır ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril aleyhisselama bakar ve der ki, ey Cibril, bu ne gündür? Cibril aleyhisselam şöyle der, bugün kıyamet günüdür. Bugün gerçekleşecek el-Hakka olan gündür. Bugün kapının çalındığı el-Kariya gündür. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle der. Ey Cibril, Allahu Teala Celle Celaluhu ümmetime ne yapacak? Cibril aleyhisselam ona şöyle der. Sana müjdeler olsun. Toprağı açılıp da ilk olarak çıkan sensin.